Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün bu güzel iple şapka modeli göstereceğim. Ben iki tane aldım yetmez diye. Muhtemelen yetmez. Ben arkadaşlar kendim yapacağım ama BİM'de de uygun buldum. Kartopu ipimizin ismi. Konca. 290 metreden oluyor kendisi. Dilerseniz başlayalım. Hazırlanayım geleyim. Evet arkadaşlar, ben ipimi aldım. Hazırlandım geldim. İpim de gördüğünüz gibi iyi kalın. Şimdi 100 tane zincir çekeceğiz. 1 diyelim. 2 3 4 5. Evet arkadaşlar, sırayı kaybetmeyelim. 100 tane zincir çekelim, gelelim. Evet arkadaşlar, ben 100 tane zincirimi çektim geldim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bak kendi tarafımıza tutuyoruz. Bakın tutuyoruz böyle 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 düz olarak böyle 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 düz olarak birleştireceğiz. Böyle şuradan hemen ilmeği aldım. İçerisinden geçirdim. Burada 3 zincir çekiyorum. 2 3. Bir bir arkadaşlar milime sardım. Bir bir şimdi zincirlerimizin içine trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle. Böyle. Zor değil arkadaşlar, çok kolay. Sadece bu zincirleri doldurmak biraz zor. Yoksa hiç zor değil. Evet bakın tam 100 tane de trabzan yapıyoruz. Burada yine buluşacağız. Evet arkadaşlar, ben yaptım geldim. 100 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar, böyle böyle dönmesin. Düz olsun. Bakın. Şimdi Şuradan alalım. Tepesine batalım. Tığımızı içerisinden geçirelim. Ama şurada şey kalıyor. Bir dakika. İsterseniz şuraya da atalım da bir tane daha. Orada çirkin görüntü vermesin. Evet. Şimdi trabzanımızın tepesine batıyoruz ve içerisinden geçiriyoruz. Bakın. 3 zincir, 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar Tığişi lastik yapıyoruz. Milime sardım. Önünden aldım. Topladım. Bir kere sardım. Arkadan şimdi de aldım. Topladım. Sardım. Önünden aldım trabzanın. Topladım. Arkadan aldım. Topladım. Önünden, arkasından, önünden, arkasından gireceğiz şimdi. Topladım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda böyle. Şurada yine buluşalım. Evet arkadaşlar, ben yaptım geldim. Şimdi tığımı alıyorum. Yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Araya. İçinden geçiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Yine başına doladım. Önden dolanı. Bakın. Arkadan. Arkadan. Önden. Arkadan doluyorum. Önden doluyorum. Zaten yerleri belli. Bakın.
Evet arkadaşlar, bu sıramızda böyle önden doluyoruz, arkadan doluyoruz. Bir 5 sıra gidelim arkadaşlar, yine göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben yaptım geldim. Tığ lastik 5 sıra gittim. Şimdi tepesine batıyoruz trabzanımızın. Evet, battık, ilmeği aldım, içinden geçirdim. 1 2 3 zincir çektim, başına doladım. Hemen şuraya başına batıyorum. 2 oldu arkadaşlar. Yanındakine batıyorum. 3 oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın, tığıma sarıyorum şöyle. Hemen geldim şu. Şuradan aldım. Şöyle hepsini bir topladım. Tekrardan 1 2 3, bir dakika. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar geriye dönüyoruz. Bakın. Şimdi tığıma sardım. İsterseniz şöyle göstereyim. Şu değil. Bu değil. Bundan sonra olanları sayıyoruz. 1, 2, 3. Şunu alacağım şimdi buradan. Bakın, geriye döndüm. Aldım. Ve yoluma devam ettim. Tekrar gösteriyorum. 1 2 3 Ve şimdi tekrar sarıyorum tığımın başına. Bakın. 1 2 üçüncü. Şu üçüncüden alıyorum. Oradan geriye sayarak bakabilirseniz model çıkıyor zaten. Tekrar sarıyorum. Önümdeki trabzanın başına batıyorum. Sardım. Batıyorum. Ve şimdi bakın, şu değil. 1 2 üçüncüye şöyle Bakın. Tekrar gösteriyorum. Görünüyor mu bilmiyorum ama trabzanımızın tepesine batıyoruz. Battık. İkinciyi battık. Üçüncüyü battık. Ve şimdi sayıyoruz tekrardan, bakın. Bu zaten değil. Şu değil. Şu da değil. Şu da değil. Şu üçüncü. <clears throat> Başına doladım. Aldım. Topladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, topladım. Bir daha göstereyim. Tığıma sardım. Hemen başına battım trabzanın. Şuna da battım. Eminim anladınız. Şuna da battım. Ve şöyle. Bakın arkadaşlar. Şu değil. Şuradaki değil. Şu da değil. Hemen şuradaki. Bakın. Geri döndüm. Biraz uzatalım. Böyle arkadaşlar. Yapıp şurada yine buluşalım. Evet arkadaşlar, ben yaptım geldim. Şimdi şu trabzanımızın tepesine batıyoruz. İlmeği içerisinden geçiriyoruz. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Hemen trabzanımızın tepesine batıyoruz. 2 oldu. Bir tane daha yaptım trabzan. 3 oldu arkadaşlar. Bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımızın üzerine sarıyoruz. Şu yandaki ilmeğimi biraz geniş tutuyorum. Evet bakın. Yine sardım. Şuraya değil arkadaşlar. Bakın şuraya. Trabzan yapıyoruz. Tekrardan tığımın başına sardım. Şunları zaten yerleri belli. Yine sardım. Bakın yine söylüyorum, şuraya değil. Hemen yanındakine.
Topladım. Tekrar sardım. Bakın. Topladım. Bakın çizgiler kendini belli ediyor zaten. Bir daha göstereyim. Bir oldu. İkinci trabzanım. Üçüncü. <clears throat> Başına sardım. Bakın. Şuradan şöyle aldım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda böyle. Tekrar yine buraya gelin. Son bir defa göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şimdi tekrar şuradan alıyorum. Ve karşıya batıyorum. İlmeği aldım, içerisinden geçirdim. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekemedim. 2, 3 zincir, tekrardan milime sardım. Trabzan yapıyorum. Tekrardan başına sardım. Şuradan aldım. Evet. Tekrardan battım. Şuraya değil arkadaşlar, şuraya. Tığıma yine sardım. Şuradan aldım. Zaten yerleri belli. Bakın. Tekrardan alıyorum. Evet. Böyle arkadaşlar, isterseniz Böyle hani ayarlayacak kadar gidelim. Onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben geldim, yeterli boyuta yaptım. Şöyle ölçtüm. Tamamdır. Şimdi kesme işlemini yapıyoruz burada. Ne yapmışız burada bakalım. Heh. Şuraya batmışım. Tığımın içerisinden geçmişim. Bir zincir çekmişim. 2, 3. Yine aynı işlem arkadaşlar. Hiç zorlamanıza gerek yok. Bakın. Tekrardan şunu alıyoruz. İkinciye batıyoruz. Tekrardan alıyoruz. Aradan geçiyoruz. Trabzanımızı biraz uzun çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızda böyle sıranın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Şu tepeye battım. İçerisinden geçirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu zincirde trabzan sayıyoruz. Evet, tığımı doladım. Şuraya batıyorum. Önce ikili yapmıştık. Şimdi sadece birli yapıyoruz.
Zaten sıramız da belli. Oğlum, öteye gider misin? Evet arkadaşlar, bu sıramızda böyle yapalım. Şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, ben yaptım geldim. Yine şu yaptığımız yerin tepesine batayım. İlmeği içine geçireyim. 3 tane zincir. Şimdi şuraya alıp şöyle batıyoruz. Yok, pardon. Pardon, pardon. Evet, burası bitmişti. Şimdi şuraya alıp batıyoruz artık. Önden doladıklarımızı alıp gidiyoruz artık. Şurada tam yapamadım. Kusura bakmayın.
Lan öleceğim.
Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle devam ederekten sıranın sonuna kadar gelelim, bir göstereyim. Bakın böyle.
Ne benim ya? O ayıp.
Tekrar gösteriyorum.
Ama bu çok yavaş.
Böyle. Böyle. Önümüze gelen böyle dik trabzanları alıp gidiyoruz arkadaşlar.
Ben yapıp şurada yine gelelim, buluşalım. Evet arkadaşlar, ben yaptım, geldim. Zaten bir sıraydı biliyorsunuz. Orayı da göstermiştim. Sırayı. Burayı da iğneyle her bir başından alarak çevirdim. Ortadan çektiğim zaman toplandı. Ve böyle bir şapka oldu. Bu aralar dışarıda çok işim var. Üşümemem lazım demiştim ama kızım ne yazık ki anne ben takacağım dedi. Kızım takmak istedi. Kendime de bir şeyler yapmak zorundayım. İpe de gelince şu kadar arttı. Zaten ipin de milimetresini vermiştim size. Şöyle. Bakın 290 metre. İpimle duruyor. Hani belki dedim atkı falan yaparım demiştim. Sadece böyle şey için. Uzun değil, sadece boyun için. Bilmiyorum, onu da böyle yapacağım galiba. Yaparsam da gösteririm. Dediğim gibi ipten de bu kadar kaldı. Böyle. Kızlarım çok beğendi. Hatta o benim, o benim dedi. Umarım anlatımımdan da memnun kalmışsınızdır. Başka videolarda, başka şeylerde, modellerde görüşelim. Tekrar yine. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.